Rahman'ı kudretle açıyor.
Evet.
Rahim'i de Rezzak'la açıyor. Yani manasını. Bu şu manaya geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bediüzzaman bir yerde inşa ve ibdadan bahseder. Yoktan yaratma ve yaratılan bir şeyi de devam ettirme manasında. Rahman nimetin yokluktan çıkıp varlık aleminde tezahürüne baktığı gibi Rahim de o nimetin bekasına, devamlılığına bakar. Yani ben aczim nimetin varlığına tesiri olmadığı gibi aczim ona işaret ediyor. Ben yapamam demek aslında nimet bir kudret tarafından yokluktan çıkarılmıştır. Ama ben aynı zamanda ona muhtacım ve daimi muhtacım. Rahmet de onu ne yapmıştır? Benim için daimi kılmıştır. Evet. Benim acz ve fakrıma bakan Rahman ve Rahim ismini bu şekilde izah ediyor ve burada Rahman ismini açarken kudret vurgusu yapıyor. Yani yokluktan çıkaran, sonsuz yokluğa çıkartan manasında Rahman bütün herkese veren diye olarak algılıyoruz.
Kudretiyle yokluktan çıkaran,
Yani herkesin ihtiyacını yokluktan çıkaran olarak da algılayabiliriz burada. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. İkincisi de Rezzak kavramı da
herkesin ihtiyacının karşılığını yaratan.
yaratan, yokluktan
Düşün, açlığımız var, karşılığı yok. Değil, kudretiyle yaratmış onu.
yaratan ve bu ihtiyacı bekaya bakan yönüyle de ise, çünkü insan dediğimiz şey veya özellikle ruh denen kavram da bunu baki olarak istiyor. Bunun bekasını da veren, yani daimi olarak da veren manasını devam.
Ve yaratmaya devam eden.
Rezzakiyet de buna bakıyor zaten. Rızık manasında, evet.